Arkadaşlar selamünaleyküm. Karabaşçı Hasan Dayı kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır hemen hemen bir aydır kuşlara çıkmıyordum. Çıkamıyordum daha doğrusu sabah. Çünkü hava karanlık oluyordu. Akşam da karanlık oluyordu. Sabahları artık hava aydınlanmaya başladı. Bundan sonra videolarımıza devam ederiz. Kümes arkadaşlar bayağı bir kirlenmiş. Pazar günü de kümesi temizleyeceğim. Hemen hemen bakın iki ay oldu. Bayağı bir pislenmiş. Kümesi de pazar günü temizler, bir daha çekerim video. Arkadaşlar size Ömer Eğri kardeşim. Bak şimdi sana deli fişek bak. Şu zaten senin sevdiğin deli fişek. Bunun hem eşi hem kardeşi yumurtada yatıyor. Videosu var zaten, seyretmiştin. Bak sana onun o çocuk oğullarını göstereyim. Bak biri bu. Biri bu şu. Oğlu. Şu. Ondan sonra bir tane en son
Bir tanesi bu.
Bir tanesi bu. En son yavrusu bu. Bunu daha hiç uçurmadık. İnşallah uçuracağız. Onun kardeşi kardeşi var. Yalnız Ufuk Başkan görmesin. Vallahi beni rezil eder. Bak onun bir kardeşi de bu. Çapar çıkacakmış. Nasıl bir şey çıkmış ben de anlamadım. Ama deli gibi dönüyor. Onun bir oğlu daha var. Ha, bir oğlu da bu. Deli fişeğin. Bunlar hep öz oğlu. Bunu da çakılıyor. Bunu da uçuramıyoruz. O ilk gösterdiğimi de uçuramıyoruz. Arkadaşlar bir de Deli Fişeğin kardeşi var. Şu karabaş yavru. Arkadaşlar bu nasıl olduysa ilk defa gördüm. Karabaş ikisi gözü de siyah arkadaşlar bunun. Bunların kanı çok ağır geldiği için bunları arkadaşlar nazlı soyu gireceğim artık. Yani hem kostüm olacak hem dönüş olacak. Bu da benim büyüttüğüm yavru. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey olacak. Çok güzel bir kız olacak. Şu kızıma bakın. Kızıma, kızıma, kızıma. Kız. Arkadaşlar bu Deli Fişeğin torunu.
Deli Fişek'in bir torunu daha var. Uğur, bizim Deli Fişek'in torunu nerede ya? Ha, ha buradaymış arkadaşlar. Bakın Deli Fişek'in torunu da burada. Burada Nazlıcan var. Nazlı'nın kızı. Burada kırma baskalarımız var. Ondan sonra bu da bizim Nazlı'nın oğlu. Arkadaşlar bunu bunun dönüşleri, Deli Fişek'in oğlunun dönüşleri eski videolarda var. Seyredebilirsiniz. Kış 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 kış. Demin de bir tane kelebek geldi arkadaşlar. Kırmızı kelebek, yakalayamadım. Size öteki kırma baskaları göstereyim. Bu kimmiş? Bu da Nazlı soyu arkadaşlar. Oğlum. Bakın arkadaşlar, şurada bir kırma baska daha var. Gel. Bu da Deli Fişek'in babası. Evet, bu Deli Fişek'in babası. Ömer Eğri, sakın bu videoyu seyredersen şeye söyleme. Bizim Güvercin ve Kuşçuluk kanalının sahibi var. Ufuk Başkan. Vallahi sakın ona gösterme. Ne olacağını sen iyi biliyorsun. Bunu böyle verdi arkadaşlar. Nasıl olduysa. Çapar olacakmış herhalde. Yarıda karabaşa dönmüş. Ama dönüşünüzü, dönüşünü onunla seyrettireceğim ben size. Deli Fişek. Bu da bizim Deli Fişeğimiz. Şu dişi mi erkek mi arkadaşlar, şunu bir hala çözemedim.
Ha, şurada. Bakın arkadaşlar size kırıkları göstereyim. Yani çakma baskalar. Bakın gaga yok baskada arkadaşlar. Baskacı arkadaşlar daha iyi bilir. Bakın şu da kırık baska. Şu kırmızı olan da kırık baska. Bak döverler seni orada. Burada bir tane karabaskamız yumurtlamış. Burada bir tane kırmızı miskimiz yumurtlamış. Arkadaşlar Uğur'u çekecektim. Uğur kaçtı. Arkadaşlar bakın şöyle kuşları millet kömürlükte saklıyor arkadaşlar. Ufuk al kelebek gör kelebek. Kızım nerede döneceksin daha ufacık yerde? Bu yavrumuz da erkek çıktı. Erkek bile olmuş da ötüyor. Gel kızım gel. Bu da arkadaşlar Nazlı soyu.